Dünyanın ihtiyacı olan müjdeyi her zaman ve her yerde paylaşmak bazen engeller ve zorluklar yanında acı ve sıkıntıya da sebep olmuştur. Bu hafta Roma'da müjde ve Mesih uğruna tutukluyken Pavlus'un yazdığı Filimon mektubuna bakıyoruz. Mektup altmışlı yıllarda Kolose'deki imanlı bir kişiye yazılmıştır. Pavlus bu mektupta Onisimos adlı bir köle için ricada bulunurken konu Pavlus'un ihtiyacından ya da onun şahsi işinden çok Filimon ve onun gözetmenliğindeki topluluğu ilgilendirmektedir. Çünkü onların bir kaçak köle ile ne yapacakları konusu bir dünya görüşü karşısında değişimi, kişisel bir yenilenmeyi gündeme getirmektedir. Aslına bakarsanız Mesih bu dünyaya göksel krallığı vaaz ederekten değişmesi gereken bir dünya için geldiğini belli etmiştir. Aynı sevgiyle yola çıkan Pavlus dünyanın ihtiyacı olan müjdeyi vaaz ederken tutuklanmıştır. Belki burada müjdenin bir an için engellendiğini düşünebilirsiniz. Ancak konu değişim ve dönüşüm olduğunda müjde öncelikle bizlerin değişimi yoluyla dünyanın değişeceğini göstermektedir. En önemlisi ben kendimi değil, Mesih'in beni değiştirmesidir. Dışsal değişim değil, içsel değişimdir. Böylece bu hapishane mektubu halen değişim ve yenilenme ihtiyacımız için kendimizi her zaman müjde ile sınamamızı hatırlatıyor. Pavlus Filimon'a şöyle yazmaktadır. Mesih'te sahip olduğumuz her iyiliğin bilincine vararak imanını başkalarıyla paylaşmakta etkin olman için dua ediyorum. Onisimos'u sana bir köle olarak değil, bir kardeş olarak gönderiyorum. Böyle yazıyor. Pavlus'un burada demek istediği şeyi görüyor musunuz? Bu eski köleyi şimdi benim yüreğimden gelen biri olarak kabul edin. Yani diyor ki beni karşılar gibi onu karşılayın. Biri köle, biri özgür. İki insan Mesih'e iman ettiğinde ne olur? Buradaki değişim ve yenilenme şudur. Dünyasal konumumuz ne olursa olsun iman edenler köle özgür, kadın erkek, Yahudi, Grek ya da diğer uluslar ayrımı olmaksızın kardeş olurlar. Çünkü aynı babanın çocukları olmuşlardır. Aynı sevgi şöleninde Rabbin bedeninden pay alırlar. Burada şuna dikkat edin. Mesih bir kişinin yaşamına girdiğinde değişim başlar ve bazen değişim çözmeniz gereken bir problemle başlar. Köle Onisimos Filimon'dan kaçmıştır. Bir şekilde Pavlus'la yolları kesişir. Müjdeyi Pavlus'tan duyar, kabul eder. Şimdi kaçtığı yere gönüllü olarak dönmektedir. Kaçak kölede değişim nettir.
Ancak eskiden köle sahibi olan o kişi, yani Filimon ve onun gözetimindeki topluluk müjdedeki yeni yaşam değişimine nasıl hazır olacaktı? Diğer yandan Filimon'un yaşadığı çevre ve kültür açısından böyle bir değişim nasıl karşılanacak? Çünkü bu küçük topluluğun değişimi Kolose kentine de bir yenilenme getirebilecek güçteydi. Kaçak bir köleyi kardeş olarak yeniden kabul etmek o günün dünyasında hayal edilemez bir durumdu. Bir köle sahibiyken bir köle ile kardeş olabilmek o çağa radikal bir dönüşüm sunuyordu. Nüfusun çoğunluğunun kölelerden oluştuğu Roma dünyasında müjdenin nasıl yenilenme getirdiğini görebiliyor musunuz? Kölenin kardeş olarak kabul edilmesi, kölelikten özgürlüğe geçiş, yani kurtuluşumuzun net bir resmini ifade etmektedir. Atalarımız da Mısır'da köleyken Rabbin büyük lütfuyla özgürlüğe çıkmışlardı. Rabbin kurtarışıyla kurtuluşa kavuşmuşlardı. Böylece müjde sadece bir bilgi değil, gündelik yaşama bir yenilenme getiren gücü Roma dünyasında açıkça sergileniyor. Birinin kanunen kardeşiniz olması ne anlama geliyor? Sizinle eşit bir mirasçı olması konusu değil midir bu? Böylece erken kilisenin nasıl bir paydaşlık içinde yaşadığını daha iyi gözlemliyoruz. Havariler döneminin kilisesinde Rab İsa'nın ölümden dirildiğine etkin bir şekilde tanıklık eden bir topluluk görüyoruz. Tanrı'nın büyük lütfu hepsinin üzerindeydi ve o kilise için ayet şöyle yazmıştır. Aralarında yoksul olan yoktu. Çünkü toprak ya da ev sahibi olan kimseler bunları satar, bedelini elçilerin buyruğuna verirlerdi. Bu da herkese ihtiyacına göre dağıtılırdı. Bu ayetten sonra belki de materyalizmin bizleri nasıl etkilediğini düşünmek ayrı bir vaaz konusu olabilir. Öyleyse müjdeye iman çocuklara, ailelere, büyüklere, komşulara, yaşadığımız şehre ve topluma, yaşadığımız çağa nasıl bir sevgi ile bakıyor? Bu Mesih ve müjde merkezli yaşam kişileri ve toplumu nasıl yenileyip değiştiriyor diye daha derin düşünmemiz gerekir. Ancak bütününde Mesih ve müjde temelinde bir yaşamın insana düşmanca davranışlardan bizi alıkoyduğunu görebiliriz. Böylece Mesih'i temel alan bir yaşamda sorunların değişmesini beklemekten önce bizim değişmemizle çok şeylerin değişeceğini görerek devam edelim. Böylece Filimon eski kaçak köleye baktığında sorunları değil, Mesih'te bir kardeş görerek değişecektir. Benzer şekilde Onisimos eski efendisinden kaçmakla yaptığı suçun altında ezilmek yerine Özgür biri olarak devam edecektir. Böylece Onisimos şimdi kardeşi olan eski efendisiyle ışıkta bir paydaşlık içinde yaşarken çok seven ve çok bağışlayan bir Rab olduğunun tanıklığını kendi yaşamından anlatacaktır. Kaçak köle hem eski yaşamında hem de evden kaçarken bir şeyler çalmış olmanın yükü altında ezilmek yerine eskiden yararsız olduğu günleri bırakıp yaşadığı kente, tanımadığı insanlara bile yararlı olacaktır. Günahların karşılıksız affı müjdesini okuduğumuzda çok olan günahlarımızın bağışlandığına emin olabiliriz. Filimon Mesih'te Tanrı'nın çocuğu olduğunda onun da çok olan günahları bağışlanmıştır ve bu yüzden kendisine borçlu olan eski köleyi bağışlayıp onu kardeş olarak kabul etmesi gerekiyordu. Yani burada imanlılar bütün dünyayı kardeşleri olarak kucaklayabilseydi bambaşka bir dünyada yaşıyor olabilirdik. Mektubun önerdiği çözüm göksel krallık uğruna benim hakkım demekten vazgeçmeyi önermektedir. İnsanlar kendi adaletlerini aradıkça, İnsanlar kendi haklarına odaklandıkça toplumlar sarsılıyor ve uluslar birbirleriyle savaşa düşüyor. Bu yüzden dünyada sadece fakirlik değil, zenginliğe rağmen bir güvenlik sorunu vardır. Kölelik kaldırılmış olmasına rağmen terör, çocuk işçiler sorunu, insan ticareti, her türden kaçakçılık halen global bir sorun ve tehdit olmaya devam ediyor. Şimdi burada Mesih'in nasıl alçaldığını hatırlayalım. Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Kul benzeyişinde doğdu. İnsan biçiminde aramıza geldi. Çarmıh ölümüne boyun eğip kendini alçalttı. Yani Mesih çoklarının uğruna kendi haklarından vazgeçti. İmanlılar bunu anladığı zaman Onisimos adlı bu kölenin affedilmesi örneğinde olduğu üzere İmanlılar yüreklerini Tanrı'nın kutsal krallığı altına getirdikleri bir dünyada yaşarlarsa dünya yenilenmeye ve bereketlenmeye devam edecektir. Mesih suçsuz olduğu halde çarmıha giderken öfkelenip yargı sözleriyle konuşmadı. Öyleyse Tanrı'ya çok borçlu olan bizler, Rabbin duasında öğretildiği üzere bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla dediğimizde bu dua aynı zamanda öyle yaşamamız için bir bereket sözüdür. Öyleyse Rab bizlere cömert ve alçak gönüllü yürekler versin diye dua ederek suçları ve günahları bağışlayan karşılıksız kurtuluş müjdesini her yerde yaşamak ve herkesle paylaşmak için yola çıkalım. Rab sizleri bereketlesin.